Ulusal kuruluşumuz ve İ S G profesyonellerinin bağlı olduğu Genel Müdürlük İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'dür. Hangisi görevleri arasında değildir? Şunu da söyleyeyim, hekimlerimiz sonradan aramıza katılanlar ve yeni katılanlar da söz konusu olduğu için öncesinde de var. Soruların cevapları üstünde yazmıyor. Yani bu yirmi sekizinci sorunun üstündeki C harfi yirmi yedinci soruya ait. Yani bir önceki soruya ait. Şimdi bu soruda doğru cevabımız A şıkkı, şey E şıkkı. Şimdi iş hijyeni kapsamında akredite kurum, işte bu İSGÜM var ki İSGÜM ortam ölçümlerinden sorumludur. Yani bu laboratuvarları yetkilendiren İSGÜM'dür. Bunu unutmayın. Bakın İSGÜM'de ortam ölçümleri aklınıza gelsin. ÇASGEM'de ise evet, ÇASGEM'de de aklınıza eğitim gelsin. Onun için E şıkkı doğru cevabımız.